Selamlar arkadaşlar cümleten. Bir Fluence aracımız daha geldi bagaj su alma problemlerinden. Bu aracımız İstanbul Pendik değerimiz. Sefaköy'den geldi. Bu aracımızda da ufak tefek hasarlarımız mevcut. Hani bagaj su alma problemlerinin geldiği yerlerimiz belli. Bu aracımızı şimdi güzelce bir temizleyeceğiz, yıkayacağız. Bakın bagajdaki su aracın altını ne hale getirmiş. Ve bu araca bir ustamız onarım yaptım diye de bu arkadaşlarımıza bu aracı teslim etmişler. Aracın son hali bu hale gelmiş. Yazık günah yani. Buralarda güzelce her taraf leş gibi paslanmış. Ve bu araç gerçekten hiçbir tarafında onarım yok. Deneyimi, deneyimli olarak konuşuyorum. Hiçbir tarafında onarım yok. Bu aracımıza onarım yaptım diye bizim bu arkadaşlarımıza bu aracı ustamız teslim etmiş. Şimdi tekrardan bu aracın onarımlarını yapacağız. Temizleyeceğiz, yıkayacağız, paklayacağız. Ondan sonrasında tekrardan size yaptığımız işçiliğin hakkındaki bilgilerimizi tek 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 anlatacağız. Nereden kaçaklarını onardık, nasıl yaptık. Şimdi bagaj su alma problemlerinde arkadaşlar hani mağdur yazıyor. Diyor ki benim aracımda bagaj su alma problemim var, ne yaparım? Arkadaşım bak bu araç bana geldi. Ben bile bilmiyorum bu aracın neresinden kaçakları var. Belki ben bu araçtan bin tane yaptım ama sen ne diyorsun? Hemen diyorsun ki bak bu stopların arkasına su, silikon çek. Ama bak adamın arabasının suyu nereden geliyor bak. Hani bu stoptandı. Bak buralara komple bak burada ne halde bu araba. Hani petekten de bak petekte. Klasik kelimeler. Lütfen her seferinde de söylüyorum. Klasik kelimeleri bırakalım. Şuradan su gelir, buradan alır. Bu böyle olur, şu şöyle olur. Lütfen. Hepinize söylüyorum. Her seferinde de söylüyorum. Bagaj su problemleri araç test edilmeden nereden ne geldiği mutlaka anlaşılmaz. Bakarsın, suyu tutarsın, nereden geldiğini bulursun. Ona göre onarım yaparsın. Doğru mu kardeşim? Hadi hayırlı günler.